Hız tutkusu ölüm getirdi. Sosyal medya fenomeni motorcu Deniz Servan Narin motor kazasında hayatını kaybetti. Ondan geriye hız yapıp takipçileriyle paylaştığı görüntüler kaldı. Son paylaşımında motorunun egzoz sesini tedavi diyerek paylaşmıştı.
Motor tutkusu sonu oldu. Tırla çarpışan fenomen hayatını kaybetti. Annenin feryadı yürekleri dağladı.
Anne bebeğim anne. Anne ben geldim anne.
Acı olay Kocaeli'de meydana geldi. Motosiklet sürücüsü Deniz Servan Narin tam bir motor tutkunuydu. Hız yaptığı görüntüleri kaydedip takipçileriyle paylaşıyordu. Ama bu tutku onu ölüme götürdü.
Gel gel, söndürdüm, telleri çıktı.
Ünlü motosikletçi T E M otoyolunda seyir halindeyken tırla çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle yola savrulan Narin ağır yaralandı. İlk müdahalesi kaza yerinde yapılan sosyal medya fenomeni kaldırıldığı Kocaeli Şehir Hastanesi'nde tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Adli Tıp Kurumu'ndaki işlemlerinin ardından Narin'in cenazesi bugün toprağa verilmek üzere Antalya'ya getirildi. Cenaze işlemleri için Antalya'ya gelen annenin feryatları yürek yaktı.
Anne ben geldim anne.
Deniz Servan Narin'in ölüm haberini alan yakınları yıkıldı. Servan cenaze namazının ardından Antalya'da toprağa verildi.
Deniz on numara bir çocuktu. Yani çok üzgünüz, şaşkınız. Niye böyle oldu? Antalya'daydı. Artık İstanbul'a taşındı. Artık ecel onu oraya çağırmış. Herkesin başı sağ olsun.
Ünlü motosiklet sürücüsünden geriye çok sevdiği motoru ve sosyal medyadaki paylaşımları kaldı. Ünlü motorcunun en son tedavi yazarak motorunun egzoz sesini kullandığı ortaya çıktı.